Bu mıntıka bundan sonra bana geçti. Neymiş?
Bu mıntıka sana geçmiş ağam.
Aferin. Takdir ettim. Anlayışın çabuk.
Sağ ol ağam.
Bu mıntıkaya resmen el koymuş bulunduğumu yedi bela Recep'in kendisine ilet. Buralarda görürsem o biçim. Tamam mı?
O Mardinliyse ben de Karagümrüklü yedi bela Recep'im. Namımızı yedi belaya çıkarmışsak, ardımızda mezarlık dolusu ceset bırakmışızdır da ondan. Ulan ben ekmeğimi bırakır mıyım be?
Bırakmazsın abi ama mahallede görürsem vururum diyor.
Ulan Mardinli, bu dünya bundan sonra ikimizden birine haram. Allah'ıma yeminler olsun ki bu iş bitmiştir. Gidip mekanını basmazsam bana da yedi bela Recep demesinler.
Dur bir dakika abi. Yürekli adamsın Recep abi. Ama düşmanını mekanında basıp zayiat vereceğine ayağına getir, kökünü kazı.
Nasıl?
Kolay. O işi bana bırak.